Ve biz bunu ne diyeceğiz? At ifadesiyle başlıyorum. Sonra on ifadesi ve sonra at ifadesi, in ifadesi devam ediyoruz. Takip ediyor muyuz arkadaşlar? Şimdi let's go. At ifadesi dediğimizde en spesifik olabilecek bir şey hakkında konuşmak istediğinde bunları kullanıyoruz. Ne demeye kastediyorum? At the office, at the market. Okay, mesela at home. Dikkat ettiyseniz evdeyim demek istediğimizde İngilizce'de at home diyoruz, değil mi? Şimdi okey, süper. Bir kişi diyor ki abi senin yüzünden İngilizceden 100 aldım. Nasıl oldu ya? <laughs> Sevindim. Çok iyi, güzel. Sevindim. That's a very nice compliment. Çok güzel. Sevindim senin adına. Now, at ifadesi spesifik olan şeyleri hakkında konuşurken at the office, at the market, at home. Şimdi şunu da söylemek istiyorum ki dikkat edin değerli arkadaşlar. Çünkü buradaki at ifadesi yazdığım her şeyi de in ifadesi de kullanabilirim. Sadece bunun haricinde in home demeyi yok. Bunları ben öğretirken niye her zaman en detay incelerine giriyorum? Çünkü bir kişi bir gün diyecek ki Gamel Hoca dedi ki at ifadesinin spesifik için kullanıyoruz. Onun için office hakkında konuşmak istediğimde in the office kullansam yanlış olur. Yok. Onu da kullanabilirsin. Ama in'in kullanma en önemli olan yerlere in Türkiye mesela. In İstanbul demek istediğinde büyük olan şeyleri in the world, okay? Okay. In the market de diyebilirsin. Ama en çok aslında zaten geniş olan demek ki burada hemen yazayım. General. Okay? General, geniş olan şeyleri hakkında konuşmayı yaparken biz orada in ifadesini kullanıyoruz. Bir kişi sana dese ki I am in Istanbul. İstanbul kocaman bir yer. Ülkeler, şehirler için kullanıyoruz. Aynı zamanda ofis içinde olabilirsin, market içinde olabilirsin. Ama daha önce aslında at ifadesinin kullanmamızın sebebi şu oluyor. Daha detay ve karşıdaki konuştuğun kişinin de söylediğinde o bilir nerede olduğunu. Çünkü at the office dediğimde kesinlikle biliyorsun hangi ofiste olabileceğimi, nerede olabileceğimi, onlar hepsini söyleyebiliriz. Doğru mu değerli arkadaşlar? Şimdi devam ediyoruz. On ifadesi bir bakalım. Evet, bir kişi yazdı. On the bus da kullanabiliriz. Bunlar araçlar için aslında farklı bir ders yapacağız. Onda farklı ama on the bus kullanabiliriz. Evet. Sonra mesela başka on daha çok aslında üzerinde. On the table. Masanın üstünde. So burada daha çok aslında sizin Türkçe'de yazmak gerekirse üstünde ve Üstünde ve üzerinde olarak yani söylediğimiz bir şey. Üzerinde. Bu yüzden on the bus'ı birazcık onu sonradan yazacağım. Ama mesela on the table, on the wall. Alright. Duvar üzerine, masanın üstünde ve diğer şeyler. Niye on the bus'ı sildim? Niye on the bus'ı sildim? Evet, onu tekrar yazacağız. Evet, o araçlar için in, on, at ifadesi de var ya. Onu geleceğiz ama şimdilik at, on, in ifadesini en kısaltması şu. Bir, at daha spesifik olan şeyler için konuşma yaparken in daha genel, büyük olan şeyler hakkında konuşurken dünyada falan şey on üzerinde ve üstünde olduğun zaman için kullanıyoruz. Araçları sonra geleceğiz. Şimdi böylelikle in, on, at yer açısından kısmını tamamlanmış olduk. Bence artık zaman açısından da bir geçelim. Hazır mıyız? So zaman açısından da bir bakalım değerli arkadaşlar. Onu da buraya getiriyorum. Aynı şekilde at, on ve in ifadesi bir bakalım. Şimdi siz de tahminde bulunabilirsiniz. Yazmak istediklerinizi yazabilirsiniz. Aynı zamanda biz devam ediyoruz. At ifadesi ne için kullanıyoruz? We talk about time. So, at 5 p.m. dediğimizde değerli arkadaşlar saati söylüyorsunuz. Specific. O da aynı şekilde çok spesifik. Okay? At 5. Bugün dedim ki canlı yayın yapacağız. Kaçta yaptık değerli arkadaşlar? At 22 Turkish time. Onun için saati söylerken at 22. Okay? PM yaptık. Okay? Aynı şekilde spesifik olan şeyler için at kelimesini kullanıyoruz. On ifadesi günler için kullanıyoruz. Days. Okay. Burada ne yapacağız? Evet, bir kişi yazdı YouTube'da. So şöyle on Mondays, on Monday, on Tuesday gibi. Alright? On Tuesday, on Tuesday. Ve in ifadesi siz biliyorsunuz. O zaman daha geniş, büyük olan şeyler için kullanıyoruz. Şimdi o zaman burada yıllar, years ve hatta centuries yani yüzyıllar için kullanıyoruz. Örnek bir bakalım ne diyeceğiz? In mesela 2020, 2022, 20'de in January, Ocak ayında, okay, gibisinde. Ha, sanki bu da bitti. Değerli arkadaşlar, acaba biz İngilizce'deki sabah, öğlen, akşam demek istediğimizde onu nerede yazacağız? At mi kullanacağız, in mi kullanacağız? Burada o da istisnaları gelsin. In the morning.
In the afternoon. Ve son in the evening. Ve hatta son olanı bu kadar. In the morning, in the afternoon, in the evening. Acaba niye böyle bir istisna var? Değil mi? Niye böyle bir istisna var? Çünkü sabah, öğlen ve akşamları belli bir zamanı yok. In the morning sabah desem zaten saat 9'dan saat 12'ye kadar olabilir. Değil mi? Onun için in the morning, in the afternoon, onun için zaman açısından bunları kullanmaya çalışırken spesifikten daha genişe geliyor. Ama bu in sabahta, akşamda, yani öyle de in ifadesini kullanıyoruz. Tek olan istisnası bu. Aynı yerde miyiz? Hazır mıyız? İyi gidiyor muyuz? İyi gidiyorsak bence şaka gibi in on at ifadesini bitirdik. Şimdi for ifadesi bir bakalım.